Allah düşüyorum. Ay. Ah. Toprak, sence bizimkiler merak etmiş midir bizi? Bence etmişlerdir Emir ya. Kaç günlerdir yokuz ortada. Aynen. Dur bir dakika, bir şeye bakacağım. Şu tepeye sonunda çıkabildik be. Ben bekliyorum çıkmayı. Tamam. Lan. Aa düşüyorum. Beni de al. Heh. Lan X C M değil mi oğlum bu? X G, X G M onun adı. Ne X C M'si? E yanlış söyledim işte korkudan. Bu ne oğlum? Baksana adamı öldürmüşler. Bunu geri canlandırmamız lazım. Ha, lan kalk hadi. Ah düşüyorum. Konuşamıyor oğlum, biz bunu alıp götürelim ya. Aynen, biz bunu iyice bir güçlendirelim. Yusuf'la kapışacak şey gelir. E, Cemal de onu halledemezse ki bence halletmiştir. Neyse gel bakalım sen. Hadi Cemal gelsene. Korktun mu? Ne korkacağım be senden? Aa. Ne oldu? Kafandaki balık çıkmış. Aa, bilerek çıktı. Ama hala kontrol edebiliyorum. Aa. Sana bir tane Naruto gücü kullanacağım. Rasengan! <laughs> Bir şey olmadı ki bana. Lan diğerleri nerede? Kesin kaçmışlardır, onlar korkak çünkü. Lan sus be. Başım gel hadi uzaya çıkartsana beni, yapamazsın değil mi? Gel hadi. Ha. Lan uzaya nasıl çıktık oğlum? Al işte, çıkartırım demiştim. Aa. Aa. Seni iyice böyle bir düşüreyim. İyice bir gücünü kırayım. Sonra seni iyileştireyim. Çok acı yapma. Ne oldu Yusuf? Sanırım çok güçsüz oldun. Ben daha en güçlü formuma dönüşmedim. Aynen aynen ya. Zaten bu senin en güçlü formun, ben de bilmiyorum. Daha dönüşmedim dedim. Sağır mısın? Evet sağırım, ne olmuş? Benimle dalga geçme. Aa! Ne olmuş olabilir ki? Ne oldu, şaşırdın mı? Bu benim en son formum. Karanlık mod Yusuf. Karanlığa dönüşünce ne oluyor? Daha mı güçleniyorsun? Aa! Lan bacağım nasıl koptu? Bana vurunca öyle olur. Hadi şimdi yallah. Aa! Ah!
Aa! Canım hiç acımadı ki.
Benim de, benim ne farkım var be senden? Ha?
Süper öldürücü vuruş. Allah Allah, nereye gittiler acaba ya? Bir dakikada daha gözümüzü açmadık. Bismillah. Harbiden nereye gittiler lan?
Ay nereye gitmiş olabilirler? Onu uzaya çıkardı işte Cemal ya.
Doğru, en son uzaya çıkaracağım diyordu. İnşallah yenmiştir.
Aa! Aa! Cemal!
Lan Cemal sen nasıl öldün oğlum? Sen ölümsüz değil miydin?
Bilmiyorum ki oğlum, öyle bir vuruş attı ki. Öldüm lan. Ah.
Merhabalar, biz geldik.
Hoş geldin.
Lan siz neredeydiniz Emir ve Toprak ya? Sizi valla özlettiniz kendi, merak ettik sizi ya. Aynen oğlum, nereye gittiniz lan hemen? Bir kayboldunuz, bir kaçtınız. Sonra hiç görünmediniz de. Oğlum ne yapalım? Yani kaçmak zorundaydık ama boş verin onu. Bakın arkamızda kim var? Kim var? Tabii ki de ben varım. Lan X C M ne yapacak oğlum ya? O da zaten diğer bizim gibi güçsüz biri. Anlayamadım, güçsüz biri mi? Ben Nutik adamla işbirliği kurduğumda yenilmez oluyorum. Baksana Cemal'in halini görmüyor musun? Öldürmüş. Onu nasıl yaptı anlamadım bile. Tamam yapabilir. Cemal dayanıksızdır. Lan Cemal sezonlar boyu ölmedi, bize yardım etti. Nasıl şimdi ölebilir? Evet, bunu aklına alıyor mu X G M ya? Alabilir ama neyse. Yukarıdan bir şey geliyor bu arada. Siyah benziyor. Kim gelecek ki? Asteroid falan mı geliyor? Yok ya, öyle olsa haber verirlerdi.
Ha, gelin bakalım buraya. Sıra sizde. Aa.
Yusuf demek ki kötülerin tarafına geçtin ha?
Tabii ki de kötülerin tarafına geçeceğim. Kötü olmak her zaman güzeldir.
Ya kanka aynen aynen. Sana bir uçan tekme atayım da görsen. Sen, sana bir vururum. Kolların bacakların hep kopar. Hadi vursan o vuruşu nasıl yapacağım? Sadece burnuna dokunmam yeterli. Lan dur, eklemlerim kopuyor, hayır. Ah, kollarım ve bacaklarımı kopardın. Ama ben sana böyle de saldırırım ki.
Arkadaşın şizofren falan herhalde.
Değil mi?
Hayır, tabii ki de değilim. Ve beni asla öldüremezsin.
Hayattan soğutucu yumruğu denemek ister misin?
Ne yapacağım? Beni mi donduracaksın sen?
Sadece izle.
Hayır, başımı bırak.
Başımı bırak. Niye bırakayım ki?
Hayattan soğutucu darbe.
Ha! Kal kalbim.
Ya kalbini öyle
Sökerler işte. Şimdi iskelete dönüşmenin tadını çıkar.
Yavaş yavaş dönüşecek
şimdi.
Neyse şunu da yere bırakayım bari. Lan X G M'ye ne yaptı o? Kanka bu çok güçlü olmuş ya.
İsterseniz üzerinizde deneyebilirim.
Veya
sizin üzerinizde de deneyebilirim. Böyle elimde gördüğünüz gibi onun kalbini çıkardığım gibi sizinkini de çıkarabilirim.
Hayır, çok yaparsın ya.
Çok yaparsın, aynen inanırım.
Ha, senin sesine ne oldu oğlum?
Sesim değişiyor arada ya.
Tamam, anime kızına dönüşme. Heh, Yusuf ne yapabileceksin bakalım.
Bu kılıç, bu kılıcı sana soktuğumda ne yapabileceksin acaba? Bu kılıç o kadar güçlü ki az önce gördüğün gibi iskelete dönüşebilirsin.
Hadi sok bakalım nasıl sokabileceksin.
Soktu, soktu.
Ölmenin keyfini çıkar. Sen, sen ona o kılıcı mı sapladın?
Evet sapladım, ne olmuş?
Mina benim sopam nerede? Dur, cebimdeydi en son, çıkartayım hemen. Mina çekil. Bu işi kendi başıma halledeceğim. Emin misin? Çok halledecek gibi değilsin ama. Sen kaç, sana atlamasın sonra. Tamam.
Kaçabilir, kaçsın da.
Benim işim senle. Gel bakalım. Hı!
Bu kim lan? Glitch Cemal'in sevdiği mi acaba? Be- be- benim adım Glitch Girl.
Aa evet, adı gibi Glitch.
Adı gibi Glitch, o yüzden severim. Şimdi seni de öldüreceğim aynı Cemal'e yaptığım gibi.
Emin misin?
Eminim. Aa!
Glitch Girl mü? Sen ne zaman çıktın ya? Size uzun süredir bakıyorum. Cemal ölünce de ben geldim mecburen. Sesin düzeldi. A- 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 arada sırada gidip ge- geliyor. Ha, televizyon şey gibi anladım.
Siz
Yus, Yusuf gelmeden kaçın. Herkes gelsin, kaçacağız. Ah tamam ya. Hadi kaçın kaçın arkaya doğru. Tamam. Glitch Cemal, X G M ve Türk Girl'ü sürekli hatırlayacağım. Ben de. Ama mecbur gitmemiz lazım Glitch Cemal. Ama doğru konuşamazsın artık. Hadi kaç, yine bekliyorsun. Tamam. Ama sakın ölme Cemal gibi, tamam mı? Sana ihtiyacımız var. Tamam.